Ay yüzlüm, apaçık sözlüm, ruhum sana kurban, gönlüm sana hayran. Nergis bakışlarının tesiri ne de yaman. Sultanım, el aman. Bak sinemde bir ok var, derunumda bir acı, sendedir ilacı. Ey varlığı nur, dünyası sürur, sözü Kur'an, her derdime derman. Pür ateşim, bırakma beni hicranda zinhar, ruhumda ahuzar. Hem mahzun hem de perişan dertlerle kıvrandım. Kapına dayandım, bilmem başka kor, başka ateş, ben sana yandım. Seninle uyandım. Ey dünyaya arştan gelen nur, ey mehitaban, aydınlattı ziyan. Baktım şemailine, hep didarını andım. Aşkınla kıvrandım. Ey taptaze gül, kâkülü amber, saçı reyhan, caziben ne yaman. Görmemiştir cihanda gözler, sen gibi dilber, güneşlerden enver. Aç, lütufla bağrını aç ki kıtmir kölendir, dergahın uludur. Deryalara denk kereminden bir katre ihsan. Ey gönlüme sultan, lütfeyle, ne olur bildiğim başka kapı yok. Derdim herkesten çok. Nurdan çehrendeki bu nikap da ne? Güneşlere taç giydiren ışıkken hep hicranla bunca yıl bunca sene geçmiş gidiyor baharlar beklerken. Doğ ruhlara arştan gelen burhanla, inlet dört bir yanı altın sadanla.
Hayat üfle, sihirli rayhanla. Hak adına üfül üfül eserken. Konuş ki hatipler haddini bilsin. İlahi nefhanla ruhlar dirilsin. Erilecek zirvelere erilsin. Başlamış göklerde bunu dilerken. Ey mukaddes kitap, ey ezeli nur, ey iklimi ziya, etrafı huzur. Son demde bir kere daha ne olur, ağır, ışık karanlığı boğarken. Bahar olmasa da sonbahar olsun. Cihanlar tekmil avazınla dolsun. Yeniden namın her yanda duyulsun. Şu fani ömürlerimiz biterken, şu fani ömürlerimiz biterken.